Herkese merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün ağır abilerle P V P yapmayı deneyeceğiz. Bakalım e, görünüşleri kadar sıkıntılılar mı? İlk Pokemon'umuz Ak Kyurem olacak dostlar. Bunu kullanmak istiyorum. Kara Kyurem'i de koymak istiyorum ama yan yana ikisini bir anda koyamıyoruz. Aynı Pokemon diye geçiyor. O yüzden biri Ak Kyurem olacak, diğeri Necrozma olacak. Bu arada I V'leri göstereyim. Birinin I V'si doksan sekiz, birinin I V'si yüz. Zaten Necrozma'yı bilenler biliyordur, elli seviyede. Ve bir diğer Pokemon'umuz e, Mewtwo'yu koymayacağım çünkü Necrozma'dan psişik alıyoruz diye. Dialga daha tam hazır değil, bir de metal atağından dolayı koymuyorum. O yüzden Rayquaza ile gireceğiz. Keşke Mega olarak girebilsek ama şu an normal haliyle gireceğiz dostlar. Atakları da bu şekilde. Ejderha kuyruğu, ejderha yükselişi ve antik güç. Bunda da bu şekilde dostlar. Şöyle bakarsınız. Ee, bu arkadaşta da psişik kullandık. Normalde psişik kesik yerine aslında bunun metal atağı daha hızlı vuruyor. Ondan emin değilim ama belki de değiştiririm. Şöyle bakalım. Metal pençe ya da gölge pençesi daha iyi olabiliyor ama şimdilik böyle kalsın. Belki ilerleyen e, dönemde değiştirebilirim. Dediğim gibi ekibimiz bu şekilde. Necrozma en başa alıyorum. Sonuçta Necrozma şu an aralarında en güçlüsü. Bir Necrozma ile tartıp e, ondan sonra duruma göre değişiklik yapıyorum. P V P'de çok çok iyi değilim. Her zaman söylüyorum bunu. E, internetten dolayı da çok oynamasını sevmiyorum aslında. Çünkü burada en önemli faktörlerden biri internet ve bulunduğumuz bölgede internet çok zayıf olduğu için dostlar bir anda çok ciddi kesintiler olabiliyor. O yüzden e, çok fazla e, zevk vermiyor. Şuradan Kyurem'e geçsek acaba nasıl bir etkisi olur? Evet. Kyurem daha iyi vuruyor ama Kyurem'e karşı Togekiss'i getirdi. Hemen füzyon ateşi atacağız. Sebebi de kalkanını engelleyebilmek için, kalkanını alabilmek için. Kankalı kalkan atmasa bile füzyon alevi hiç basit bir atak değil. E, haritadan siler onu. Tabii ki Togekiss'in Ejder'e karşı olan üstünlüğü şu an e, içimizden geçti diyebilirim. Son bir canıyla belki bir vuruş yapar. Evet, çok güzel oldu. E, Kyurem'in o dayanıklılığını burada görmüş olduk dostlar. Son canıyla bir kalkan yiyebilecek güçte oldu. E, Rayquaza'yı bir karşısına deneyelim bakalım Rayquaza nasıl bir etki yaratacak. İlk kalkanımızı harcadık. Bence şu an biz e, ön plandayız dostlar. Daha öndeyiz. Bakalım Mewtwo'suyla nasıl bir... Evet, bizim için en tehlikeli Pokemon'lardan biri bu arada ve maçı bıraktı. Artık e, maçın dönmeyeceğini ve bizim Pokemon'ları gördüğü için e, rakip oynamayı bıraktı. Tabii ki bu çok güzel değil. Sonuna kadar mücadele etmek lazım. Ben de bırakıyorum bazen ama yine de sonuna kadar bırakmak lazım. Bir önceki maçımızın bence kazananı Ak Kyurem oldu. Çünkü son canıyla bile bir füzyon ateşi atabildi. Dediğim gibi bunlar genelde biraz internete bağlı dostlar. İnternetiniz iyiyse genelde kazanıyorsunuz. İnternetinizin çok güçlü olması lazım. Evet, Dialga geldi dostlar. Dialga'ya karşı Necrozma, ikisi de birbirinden üstün değil. Ama burada Ak Kyurem'i seçersek e, karşılıklı birbirlerinin canını sıkabilirler. E, sanıyorum ki Dialga bize bir tık daha bir tık daha fazla vuruyor olabilir. Bu arada Ak Kyurem'in Dialga'dan daha böyle heybetli olduğunu düşünürdüm ama burada baktığımız zaman e, Dialga bir, bir tık daha heybetli duruyor karşısında. Kyurem böyle iri kıyım görünüyor ama boyu ufakmış. Evet, burada Dialga bence açık ara bize çok daha seri vuruyor. Ejder atağından dolayı şu an e, ciddi bir ön plana geçti. Burada Necrozma ile devam edeceğim. Sebebi de şu. E, çünkü çok ciddi hasar vereceğini düşünüyorum Rayquaza'ya. Şöyle ufaktan bir deneyelim bakalım. Belki atağımızı boş çevirmez. E, kalkanı, kalkanı alamazsak bile kendisini yenmiş oluruz. Güzel. Dialga'dan kurtulduk dostlar. Karşımıza Gyarados geldi. Gyarados'a karşı gelecek görüşünün faydalı olacağını düşünüyorum. Ama tabi savunması da var, kalkanı da var. Evet, karşılıklı kalkanlarımız bitti dostlar. Gyarados var olan canımızı sıfırlayabilir bu arada. Çiğne kullandı ve çiğne ile gerçekten çok güzel bir hasar verdi. Evet, Rayquaza normal vuruşlarla iyi gidiyor ama özel atağını antik gücü kullanacağım. Ee, uçan türde olduğu için Gyarados ona tam vurmayı planlıyorum. Evet, güzel. Mewtwo'ya karşı Rayquaza bence antik güçle iyi vuracaktık. Fakat Mewtwo'nun atağı önceden doldu. Mewtwo eğer bizi haritadan silemezse biz onu sileriz diye düşündüm. Bakalım. Rayquaza'nın canının biraz fazla oluşu belki de bize maçı kazandıracak dostlar. Evet, kazanamadık. Mewtwo'yla aradaki farkı açmış oldular. Aslında burada e, atağını değiştirmem lazım. Bir saniye. Necrozma, Necrozma'nın atağını değiştireceğim dostlar. Pislik kesik yerine metal pençe ya da Şöyle gölge pençesi bırakacağım. Bakalım bir de bu şekilde deneyelim. Sanki bu şekilde e, ben daha çok verim alıyordum. Gölge pençesiyle. Normal düz atakları daha güzel vuruyordu diye hatırlıyorum. Şimdi denemiş oluruz canlı olarak. Son maçı belki ufak tefek hatalar yapmasaydık alabilirdik. Bir maç daha atalım babalarla. Evet, karşımıza Kyurem çıktı. Zaten şu an bu Pokemon'lar popüler olduğu için bu Pokemon'ların kullanılması gayet normal. Şöyle Pokemon'u değiştirdi. Megatros'a karşı gördüğünüz gibi gölge pençesi güzel hasar vuruyor. Şuradan Kyurem'e geçelim. Evet, yanlış bir hamle yaptık. Buz atağının daha faydalı olacağını düşündüm ama e, aklımda tam tersi kalmış. Metal atak buz atağına karşı daha iyiydi. Sıkıntı yok. Buradan normal düz ataklarla devam edeceğiz. Özel atak açmayacağım bilerek. Bunu normal düz ataklarla bitirmem lazım. Özel atağa gelmezse çok avantajlıyız. Güzel. Özel atağı dolmadan bitirdik. Buradan hemen füzyon alevini kullanacağız. Ve ardından bir tane daha kullanacağız dostlar. İki tane atak kullanmayı planlıyorum. İkisine de muhtemelen kalkan açacaktır. Evet, iki füzyon aleviyle iki kalkanını da tamamen almış olduk. Füzyon alevini açma sebebim bu. Hem çok güçlü bir atak hem de hızlı doluyor. Evet, Kyurem'e karşı Necrozma e, metal atağıyla bizim Kyurem'e full vurmamız lazım. Evet, buz yanığı kullandı. Neden buz yanığı bırakmış acaba? Evet. Yine meteor çarpmasıyla çok ciddi hasar verebiliriz dostlar. Necrozma'nın bu ataklarını seviyorum. Hadi bize Necrozma'nın ne kadar güçlü olduğunu göster. Güzel. Şöyle tek Pokemon'la bunu da bitirebilirsek bir efsane olabiliriz. Evet, evet olmadı. Kötü yanı şu, Kyurem'in atağını doldurduk dostlar. Aslında çok daha erken takas yapsaydık e, faydalı olabilirdi. Kyurem buz atağıyla ciddi hasar verebilir. Evet, bizim hatamız e, tamamen Necrozma'ya işi bırakmamam lazımdı. Tabii ki Necrozma'nın atağı da olsaydı e, Kyurem'e tek atardık. Ama e, Necrozma'nın atağı dolmadı. Daha doğrusu canı yetmedi. Canı yetseydi e, meteor atağıyla tek atardı. Sağlık olsun. Benim hatam. Orada yer değiştirmem lazımdı. Yani özel atağıyla e, Diğer Pokemon'umun atağını yer değiştirmem lazım. Metal Pokemon, şey ateş Pokemon'u bizim için çok sıkıntılı. Çok ciddi hasar verecektir bize. Bir an önce bu Pokemon'dan kurtulmam lazım. Neredeyse bütün Pokemon'larıma karşı üstünlüğü olan bir Pokemon. Baktığım zaman buz ve uçan türe karşı da alev saldırısı. Aslında benim Pokemon'lar şu an genel olarak baktığınız zaman e, ateş Pokemon'una karşı ciddi, üçü de, üçünün de ciddi hassasiyeti var. O yüzden ateş, ateş türü Pokemon'dan hemen benim kurtulmam lazım. Şu an zaten çok ciddi hasar vurduğunu görebiliyorsunuz. Son bir atağı kaldı. Özel atağı dolmazsa kurtulmuş oluruz derken özel atağı da doldu. Evet, bir Pokemon'la bizim iki Pokemon'u, yani bir Pokemon'u ve bir kalkanı e, çok güzel bir şekilde eritmiş oldu. Şu an rakip bence ön planda. Tamamen bundan sonra hangi Pokemon'larının geleceğine bağlı kaderimiz. Evet, buz ve yer türü Pokemon geldi. Ee, antik güçle herhangi bir şey yapamayabilirim. Ama buz atağıyla e, bizim Pokemon'a, Rayquaza'ya tek atabilir çiğ kullanacaksa. Evet, Rayquaza biraz hassas kaldı dostlar açıkçası. Bunu normal normal ataklarımla bitirip normal ataklarla bitirip bütün gücümü bundan sonraki Pokemon'a kullanmam lazım. Buz atağının çok etkili olacağını düşünmüyorum. Yine de fena vurmadı bu arada. Evet, ilk atağımızı kullanalım, ateş atağımızı. Karşımıza su ve peri Pokemon'u çıktı. Peri Pokemon'u oluşu bize zorluk çıkartacak. Biz de ona çok vuramayacağız. Bu maç zaten gitti, bıraktım. Evet. Kötü. Son iki maçımız kötü oldu. Rayquaza acaba kötü bir seçim mi diye bazen düşünüyorum. Rayquaza'nın yerine acaba Reshiram'ı mı kullansam? Ateş Pokemon'u ama yine full ejder olacağız. Yani iki tane ejder olacak gerçi. Şöyle deneyelim. Bir ateş Pokemon'uyla işin içine girelim. Karşımıza metal ve buz çok geldi. Bir de o şekilde deneyelim. Dediğim gibi bu son anda dolan atakların, özel atakların atmaması ya da işte e, o, o rakibinizin sizden önce vurmasının sebebi hepsi bu internetle ilgili şeyler dostlar. Bununla ilgili zaten ciddi şikayetler var. Evet, Dialga'ya karşı direkt ateş Pokemon'umuzu kullanabiliriz. Bu arada o da ejder olduğu için o da iyi vuruyor. Ee, işte bu da onun zayıf kısmı aslında. Dialga ejder atağıyla bizim Pokemon'a fazla vuruyor. Reshiram'a. Öyle bir karşılıklı Ciddi hasarlaşma oldu. Bu son maçım olacak. Sizlere babaları göstermek istedim. Dediğim gibi çok işi çözmüş durumda değilim. Özellikle şey konusunda. Güzel. Bir tık canla biz kaldık. Özel atağı kullanabilir miyim acaba? Yok, kullanamadım. Peri Pokemon'u çıktı. Peri Pokemon'una karşı Metal Pokemon'u tek atar dostlar. Ee, ama karşıdaki Pokemon'un da gerçekten inanılmaz bir canı var. Ee, kalkan kullanacağım. Vuruşu da güçlü diyebiliyorum. Kalkan kullanacağım. Meteor çarpması muhtemelen biri boşa gidecek ama kalkanı olmadan vursaydım tekleme şansımız vardı. Göreceğiz. Zaman gösterecek. Bu Pokemon'dan şu an doğada var. Karşıdaki Pokemon'dan bulursanız mutlaka kasın dostlar. Gerçekten P V P'de benim canımı ciddi sıkan Pokemon'lardan biri. Evet, yatıştıran sese boşa kalkan kullanmışız. Ne geliyor? Güzel. Tekleyeceğiz meteor çarpmasıyla. Kaya ve yer türü olduğu için metal atak ciddi hasar veriyor dostlar. Bu maç bence bizim. Ee, meteor çarpmasının gerçekten güzel bir hasarı var. Az önce yapamadığımız şeyi şu an Necrozma ile yapacağız. Necrozma bize maçı kazandıracak. Tamamen Pokemon'ların aslında avantajlı olan kısımdayız. Zaten daha bir tane Pokemon'umuz duruyor. Şuradan muhtemelen tek atardı da bu halde de bir görelim. Peri atağı olduğu için zaten süper etkili. Bu son maçımız gerçekten çok güzeldi. Aslında şanslıydık. E, tamamen karşıdaki çıkan Pokemon'ların e, avantajı ve dezavantaj muhabbetinden kaynaklanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bu şekilde umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok P V P atmayı sevmiyorum. Ee, ama isterseniz ara ara e, denemelerde yaparız. Yani Necrozma benim için her zaman çok farklı bir seviyede. Çok sevdiğim bir Pokemon. E, muhtemelen bu şekilde bırakırım. E, benim için e, yeri doldurulamaz bir Pokemon. Çok yakında iki tane Pokemon'u elli seviye yapacağım dostlar. Biri bu. Biri de Ak Kyurem. Onun da videoları gelecek. Kaçırmak istemiyorsanız e, kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.